Evet dostlarım, beş dolarlardan tamı tamına sıfır sıfır ellilere düşmüş bir altcoin'den bahsedeceğiz bugün. Beta Finance. Dostlarım, bu coin'in hikayesi biraz garip. Şu an orta, uzun, kısa vadede alınabilecek, benim alım bölgem sıfır sıfır yetmiş, yani şuralardan alınabilecek, şu bölgelerden alınabilecek en iyi altcoin. Hacimsiz günler yaşıyoruz ve Beta Finance dibi bulmak üzere dostlarım. Gerçekten bir yıllık bir akümülasyon evresi yaşadı. Bu altcoin hiçbir borsada yok, listeleme yok. Yani Binance dışında bunu listeleyen kimse yok. Hiçbir fenomen hakkında konuşmuyor. İçeride yatırımcı yok. Gerçekten Twitter'ı aratırsanız hiç kimsenin destek, direnç hiçbir şey çizmediğini, hakkında bir haber olmadığını göreceksiniz. İçeride yatırımcı yok diyorum size. Yani içeride yatırımcı yoksa, unutulduysa şu bölgeler diptir arkadaşlar. Ne zaman lanet okunduysa bir coin'e, o coin yükselmek için can atıyordur ve beş dolarlardan sıfır sıfır seksenlere düşmüş. iki liralara kadar düşmüş. Yani siz düşünün, dolar kaç paralara çıktı. Benim görüşüm sıfır yetmişlerden buradan alınıp sıfır altmışlardan iki dolara kadar tutulması. Evet, çok riskli biliyorum. Farkındayım. Aşırı riskli ama yapacak bir şey yok dostlarım. Risk yoksa kazanç da yok. iki dolarlara kadar elimde tutmayı planlıyorum. Alım bölgem sıfır yetmiş, sıfır sıfır yetmiş, sıfır sıfır altmış. Tabii ki de zor gelir. Hacimsiz olduğu için Bitcoin'e bakmayın. Buralardan tekrardan toplayıp uzun vade bırakmayı planlıyorum. Alınabilecek kısa, uzun, orta vade en iyi altcoin'lerden biri. Tabii ki de bütün bütçenize değil, çok ufak bir bütçeyle alınabilecek en iyi coin'lerden biri Beta Finance. Boğa sepetinizin bir köşesinde olsun muhakkak. Sizin yorumlarınızı da merak ediyorum. Yorumlara yazın.